Duruş T V ekranlardan herkese merhabalar, mutlu akşamlar. Yepyeni bir yayınla karşınızdayız. Yine gündemimizde son derece önemli haberlerimiz var. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi programımıza başlamadan önce sizden ricam arkadaşlar, yayını beğenmeyenler beğensinler. Abone olmayanlar ikincisi bir zahmet abone ol butonuna basın, bildirim ziline tümünü seçin ya. Vallahi um zede adiskin. Çıkarma de babi xovano. Bimlen dami rupelama eme bides bernama xo bikin u metene neylin u peyamê xwe bişînin. Yorumlarda da herkesten rica ediyorum. Amedspor yazarsa iyi olur. Yine AmedSpor'a karşı saldırılar var. Onları sizlerle paylaşacağız. Sevgili reji, sözü fazla uzatmayacağım. Dilersen Facebook'ta da yayınımızı başlat, başlayalım. Evet arkadaşlar, Amedspor artık Trendyol birinci Lig'de mücadele edecek. Mücadele etmesiyle beraber sayılı günler kaldı. İlk maçı İstanbul'da oynayacak. İstanbul'da Fatih Karagümrük Spor'la oynayacak. Geçen yıl Fatih Karagümrük Spor e, Süper Lig'den birinci Lig'e düşmüştü. Ve hatırlarsanız Beşiktaş'ın e, ve Fenerbahçe'nin e, hükümet istifa sloganlarından dolayı, depremden dolayı e, sonrasında Devlet Bahçeli de e, üyelikten çıktığını dile getirmişti. Beşiktaş üyeliğinden çıktı ve tek takımının Fatih Karagümrük Spor olduğunu ve bu saatten sonra Fatih Karagümrük'ü ziyaret edeceğini net bir şekilde açıklamıştı. Şimdi ise Amedspor'un maçı Pazar günü saat on dokuz on beşte İstanbul Olimpiyat Stadı'nda oynanacak ve bu maç Fatih Karagümrük'ün stadında oynanacak, öyle diyelim. Tabii ki deplasman yasağı olacak mı olmayacak mı tartışmalar sürerken e, Fatih Karagümrük Spor'un taraftarları da açıklamalar yaptılar. Yine hiçbir şey değişmemiş arkadaşlar. Bu ülkede gerçekten hiçbir şey değişmiyor. Yani bir futbol takımını bile çekemiyorlar. Sırf ismi Amedspor olduğu için her gittiği yerde zaten saldırıya maruz kalan bir, e, bir futbol takımı. Yani bazen diyoruz bunlar kafayı yemişler diyoruz. Ee, insanlar bize diyor ya çok aşırı abartıyorsun. Yani aklını e, gerçekten e, Amedspor'la yediklerini sizlere paylaşalım. Haberimizi hemen sizlere paylaşalım. Reji görselimiz de gelsin. Görselimiz de gelsin. Evet, rejiden rica edelim. Görselimiz de gelsin. Evet arkadaşlar, Karagümrüklerin, Karagümrük futbol takımının taraftar grubundan paylaşım gelmiş. Sonra Ülkü Ocakları da açıklama yapmış. Sanki maça değil de savaşa gidiyorlarmış gibi bir izlenim var. Vallahi bir topu topu bir maç ya. Bir maç.
Şimdi arkadaşlar, birinci ligde yükselen Amedspor ilk maçını İstanbul'da Fatih Karagümrük'e konuk olacak. Pazar günü oynanacak maç öncesi bazı taraftar gruplarının provokasyon içerikleri paylaşımlar yapıldı. Sosyal medyada Karagümrükler isimli hesaptan yapılan paylaşımda pazar akşamı sezonun ilk haftasında karşılaşacağımız Amedspor maçında Karagümrük taraftarı olarak İstiklal Marşı'na UEFA tarafından ceza verilen Merih Demiral'ın Türk'ün sembolü bozkurt yaparak destek olacak. Haydi gel katıl bize ifadeleri kullanmış. Agır maleyke ve lev maçı bejim. Yani her şeyi böyle faşizme bağlıyorlar. Neyden korkuyorsunuz ya? Amedspor dostluk mesajı zaten verdi. Barış mesajını verdi başkan. Yani yıllardır elinize ne geçti? Siz bu şekil yaparak Amedspor'u bitireceğinizi mi düşünüyorsunuz? Amedspor Türkiye'de en çok fazla taraftar olan takımlarda en az ikinci, üçüncü sıradadır. Bunu herkes bilsin. otuz milyon Kürt halkı Amedspor'un arkasında. otuz milyon Kürt halkı Amedspor'un arkasında. Yeri geldiği zaman trafik ışıklarından peşi piyayı silersiniz. Sonra bir futbol maçına ırkçı sözleri sarf edersiniz. Ya ne oluyor size ya? Bir kendinize gelin beyler. Bir toparlanın, kendinize gelin. Bu şekilde yaparak Amedspor'u yıldıracağınızı mı düşünüyorsunuz? Kürtlerin Amedspor'dan desteğini çekeceğini mi düşünüyorsunuz? Bakın net söylüyorum. Amedspor düşmanlığı yapan takımların sonu belli. Bursaspor. Şampiyonlar Ligi'nde oynamış bir futbol takımı. Türkiye Süper Ligi'nde şampiyon olmuş bir futbol takımıydı değil mi? Amedspor düşmanlığından ötürü şimdi nerede? Üçüncü ligde. Eğer gelecek sene de kötü bir futbol oynarsa amatör lige kadar düşer. Eskişehirspor. Nerede? Amatör ligde. Profesyonel lig bile değil. Amedspor'a yapmış olduğu düşmanlıklardan ötürü. Yani elinize ne geçiyor? Ahmetler de gelecek, o maçı izleyecek. Yani bu zihniyetten artık kurtulun. Bakın mesela dün net bir şekilde. Eski A K P'nin bakanı Ömer Çelik. Ömer Çelik miydi sevgili reji, ismini unuttum. Ömer Çelik değildi sanki ya. Velhasıl dün, dün yayında da vermiştik. Bu Kürtçe yazılan yazılarla ilgili, bu Kürtçe yazılan yazılarla ilgili Hüseyin Çelik, pardon Hüseyin Çelik. Hani siliniyor ya. Böyle bir açıklaması olmuştu arkadaşlar. Hüseyin Çelik'in böyle bir açıklaması olmuştu. Türkiye tarihinden bu yana Türklere ihanet etmeyen tek bir halk var. O da Kürt halkıdır demişti. Türklere ihanet etmeyen tek bir halk varsa o da Kürt halkı demişti. Bu onun sözü. Bu A K P'li Hüseyin Çelik'in sözü. Peki soruyorum. Soruyorum. Kürtler Türklere ihanet etmedi diye söylüyorsunuz. Peki Kürtlere ihanet eden kim? Her yerde Kürt'ün diline, kültürüne karşı olan kim?
Valla Metin Güneş değil. Ben değilim. Sen değil. Bir futbol takımını bile karşı duruyorsunuz ya. Bir futbol maçı arkadaşlar doksan dakika oynanacak, bitecek. Var mı ötesi? Ya bu nasıl bir paylaşım ya? Neymiş? İstiklal Marşı'na U E F A'nın verdiği cezaya rağmen Merih Demiral'ı Türk'ün sembolü. Bozkurt yaparak destek olacak. E bölücüsünüz. AmedSpor'a karşı bunu yaptığınız zaman bölücüsünüz. Irkçısınız. Net. Bazen yeri geldiği zaman Kürtlere bölücü diyorsunuz. DEM Parti'ye oy verenlere bölücü diyorsunuz. Ağza alınmayacak hakaretlerde bulunuyorsunuz. Ya siz nesiniz? Bu hamleleri yaparak ya siz nesiniz? Soruyorum. Nesiniz siz? Nesiniz? Bölücü kim? Bu tavrı sergileyen benim gözümde herkes bölücüdür. Net. Bir yandan diyeceksiniz işte Kürt, e, Türklere ihanet etmeyen tek halk Kürt halkıdır diyeceksiniz. Bir yandan da Kürtçe yazıları sileceksiniz. Bir yandan Kürtçe halay çekti diye cezaevine atacaksınız. İnsanları tutuklayacaksınız. Kürt'ün futbol takımına karşı olacaksınız. Ya siz kimsiniz ya? Siz kendini ne zannediyorsunuz? Devam edelim. Daha da var arkadaşlar. Sanki savaşa gidiyorlarmış gibi mesajlar paylaşmışlar. Bak mesela Ülkü Ocakları Fatih İlçe Başkanı Mehmet Deveci'den de bir açıklama gelmiş. Diyor ki Karagümrükler hesabından paylaştığı mesajın altına yorum yapmış. Deveci Fatih Ülkü Ocakları fotoğrafını paylaşarak Fatih Ülkü Ocakları olarak semtimizin takımı Karagümrük için olmamız gereken yerde olacağız. Deveci mesajına kurt sembolü ve Türk bayrağı da ekledi. Sanırsınız milli takım ha. Sanırsınız şeyle oynuyor. Yunanistan'la oynuyor. Farklı bir ülkeyle oynuyor. Ya Amedspor da bu ülkenin takımı ya. Amedspor bu ülkenin takımı. Türkiye Futbol e, Türkiye Federasyonu ikinci, e, birinci liginde mücadele ediyor. Yunanistan liginde mücadele etmiyor. Bunun farkına varın. Amacınız da ne yapmaya çalışıyorsunuz? Gerçekten hala da anlamış değiliz. Bakın mesela Amedspor Kulüp Başkanı da daha önce yapmış olduğu açıklamada güzel bir mesaj vermişti. Diyor ki yeni sezon için tüm takımları barış ve dostluk çağrısı yapmıştı. Ama onların barış dostluk mesajını anladığı şey bozkurt işareti yapacaklar. Türk bayrağı atacaklar. Sanırsınız Kürtler Amedspor, Kürtler herkes Türk bayrağına karşı. Siz bu şekil yaparak insanları ötekileştiriyorsunuz. Amedspor taraftarlarını ötekileştiriyorsunuz. Hani yeri geldiği zaman sürekli insanları bölücülükle suçluyorsunuz ya. Asıl bölücülüğü yapan sizlersiniz. Farkında değilsiniz. Hastasınız hasta. Vallahi hastasınız. Tedavi olmanız lazım. Hastaneye gidin görünün ya.
Gidin doktora söyleyin, psikologlara görün, doktorlara şunu söyleyin ya. Ya Amedspor'la Karagümrük maç oynayacak. Biz bayrak götüreceğiz. Hiçbir maça bayrak götürmüyoruz. Bozkurt işareti yapmıyoruz. Ama Amedspor geldiği zaman bayrakları götüreceğiz. Bozkurt işareti yapacağız. Elbette tıpta çözüm var yani. Muhakkak çare var yani. Doktor size bir reçete yazacak kardeşim. Size bir reçete yazacak. Siz hastasınız çünkü. Hasta olmasanız böyle bir paylaşım yapmazsınız. Bu kadar net. Doktora gidin ya. Doktor, gerçi doktora da gidemezler. Övdükleri sağlık sistemine bir randevu alabilmek için bir ay sırada bekliyorlar. Öyle bir sıkıntı da var. Şimdi suç onların da değil. Hastalar hastaneye gidemiyorlar. Randevu bulamıyorlar. Onun için enerjilerini, bütün her şeyi Amedspor ve Kürtler üzerinde kullanıyorlar. Bu kadar net. Yazıklar olsun. Size yazıklar olsun. Başka da kullanacağım bir cümle yok. Evet. Bunu da paylaştıktan sonra, ha bu arada Amedspor demişken konuyu kapatmadan bir ricada da bulunacağım. Herkes Ahmet'te veya başka şehirlerde olan bütün yoldaşlarımızdan ricamızdır. Amedspor artık birinci lige yükseldiği için Passolig zorunluluğu var. Amedspor maçlarına gidecek yoldaşlarımızdan ricamızdır. Taraftarlardan ricamızdır. Bir Passolig çıkarın kendinize. Hem takımınıza da destek olmuş olursunuz. Hem maçları da izlemiş olursunuz. Gün birlik dayanışma günüdür. Gün Amedspor'la dayanışma günüdür. Onun için Passolig olmadan İstanbul'dan Fatih Karagümrük maçına gidecek kişiler e, gişelerde bilet satılmıyor. Mecburen Passolig üzerinden bilet almanız lazım. Onun için de Passolig üyeliğiniz olması lazım. Passolig kartınız olması lazım. Bu çağrıyı da yoldaşlarımıza yapalım. En azından maça gidecek yoldaşlarımız da Amedspor'un Passolig'ini çıkarsınlar. Hala sayımız çok düşük. Ee, en son bugün veriler paylaşıldı. on üç bine yakın Passolig satılmış. Biz biliyoruz ki Amedspor'un taraftarı on üç bin değil. En az otuz milyon taraftarı var. En az bir milyon Passolig'e ulaşmamız lazım. Gücümüzü göstermemiz lazım diyorum. Şimdiden de Amedspor'a pazar günü oynanacak Fatih Karagümrük maçında Amedspor'a başarılar diliyoruz. Gönlümüz, kalbimiz Amedspor'dan yana diyoruz. Evet, diğer haberlerimizle devam edelim. Evet, e, Amedspor'u kaldır sevgili Recep. Dedik ya arkadaşlar, işte futbola karşılar, halaya karşılar, e, Kürtçe yazılan trafik yazılarına karşılar. Bugün de bir gözaltı haberi var. Bu sefer nerede? Osmaniye'de. Evet, Osmaniye'de beş gözaltı. Halay gözaltı. Devam ediyor. Devam ediyor. İki haftadır bu tür haberleri sizlerle paylaşıyoruz. Osmaniye'de bir düğünde Kürtçe müzik eşliğinde halay çektikleri gerekçesiyle DEM Parti ilçe eş başkanlarının aralarında olduğu beş kişi gözaltına alındı. Osmaniye'de sabah saatlerinde yapılan ev baskılarında Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi'nin Osmaniye Merkez İlçe Eş Başkanı Sevgi Aydın, Faruk Kahraman ile yöneticileri Hakan Kahraman ve isimleri öğrenilmeyen iki yurttaş sabah saatlerinde evlerine yapılan baskınla gözaltına alındı. Gözaltına alınan partili ve yurttaşlar bir düğünde Kürtçe müzik eşliğinde halay çektikleri ve düğün araçları sarı kırmızı renk flamaları süsledikleri için gözaltına alındığı belirtiyor. Gözaltına alınan kişi beş kişi Osmaniye İl Emniyet Müdürlüğü'nde duruyor. Sarı, kırmızı, yeşil. Trafik ışıklarını da sökün. Sökün, sökün. Ayıp nedir? Ya bevrege Kurdane. Bu Kürtlerin sembolüdür deyin. Trafik ışıklarını sökün kardeşim. Alkışlayalım. Yeni bir boyut kazandırın. Irkçılığınıza, faşizmine yeni bir boyut kazandırın. Yani yeşil, kırmızı, sarıda ne var ya? Kürt'ün rengi bunlar kardeşim. Alışacaksınız. Kürtleri başka halkla karıştırmayın. Örgütlü bir halk, bilinçli bir halk. Dilini, kültürünü yaşatmak için yıllardır mücadele eden bir halk. Bakın, sizde siyaset yapmış, bakanlık yapmış, genel başkan yardımcı yapmış Hüseyin Çelik diyor bunu. Ben demiyorum. Diyor ki Türklere ihanet etmeyen tek bir halk varsa o da Kürtlerdir. Kürtleri söylüyor. Ama Kürtler kimin tarafında ihanete uğruyor? Ben Türkiye'de olduğum için hepiniz çok net bir şekilde biliyorsunuz. Ben söyleyemem. Söylediğim zaman bu sefer diyecekler halkı kim ve tarihte Metin gel içeri. Gel ifade ver. Az çok tahmin edebiliyorsun arkadaşlar. Az çok neyin ne olduğunu bilebiliyorsun. Yazıklar olsun diyorum. Gerçekten yazıklar olsun diyorum. Ee, Kürt'ün futbol takımına, diline, kültürüne karşı olan herkese. Şimdi İsrail-Türkiye kavgasına geçelim. Evet. İsrail-Türkiye kavgası da bitmiyor. Evet, yanlış duymadınız arkadaşlar. İsrail Dışişleri Bakanı sosyal medya hesabında paylaşımı olarak bahse konu şahıs Türkiye Dışişleri bu arada ona cevap vermiş. Ee, şimdi ilk önce ne olduğunu sizlere paylaşalım. İsrail Dışişleri Bakanı İsrail Katz hesabına yayınladığı mesajda Erdoğan'a seslenerek Erdoğan esir alınmış biri varsa bu senin diktatörlüğün altındaki Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlarıdır. elli yedi milyon Türk Instagram kullanıcısının bu platformda erişimini kısıtlıyorsun ancak kendi özel Instagram hesabında erişim gerçekleştiriyorsun diyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da dün Bakanlar Kurulu toplantısı sonrasında Batı bir avuç Siyonist esiri ifadeleri kullanmıştı. Katz'ın Erdoğan'ın kabine sonra açıklamaları ardından bugün tekrardan paylaşımda bulunarak Erdoğan esir alınmış diyor, işte elli yedi milyon kişi esir almıştır. Şahsıma karşı gerçekleşen saldırıya gerek Türkiye vatandaşlarını gerek de dünya vatandaşlarını gerek, gerekçe ifşa etmeni engellemeyecek diyor Erdoğan'a diyor. Hamas'ı kucaklayan bir lider kendi halkına diktatör gibi baskı uygulayan bir lider diktatörsün demiş. Yani bunu diyor, bunu diyor İsrail. İlginç.
Karşılıklı atışmaları var. Şimdi ilginç olan ne biliyor musun arkadaşlar? İsrail Dışişleri kimi etiketliyor? A K P'nin ekmeğine yağ sürüyor. Yağ sürüyor ya. Vallahi billahi yağ sürüyor. Ekrem İmamoğlu'nu etiketliyor. Mansur Yavaş'ı etiketliyor. C H P'yi etiketliyor. E, A K P'nin trolü boş geçerler mi? İşte C H P İsrail'le beraber. İşte C H P İsrail'in umudu. C H P İsrail'in umudu. İşte beraberler, birlik içindeler. A K P'yi iktidarda bırakmak için bana göre bir oyun. Hiç kimse kusura bakmasın. Ha, bu arada Instagram demişken işte Hamas liderinden dolayı Instagram kapatıldı ya. Filistin'de Instagram açık arkadaşlar. Filistin'de, Facebook'ta, Instagram'da Amerika'nın bütün sosyal medya platformları açık. Ama Türkiye'de kapalı. Türkiye'de kapalı. Bakalım daha neleri göreceğiz ya. Bakalım daha neleri göreceğiz. Şimdi Instagram demişken Ulaştırma, e, Ulaştırma Bakanı Uraloğlu da açıklamış. Abdülkadir Uraloğlu açıklamış. Diyor ki Instagram konusunda ciddi bir aşama kaydettik diyor. Evet, bakalım nasıl bir aşama kaydetmişler. Uraloğlu Instagram yetkili dün yapılan görüşme ilişkin kabine toplantısı sonrası yaptığı açıklamada tam istediğimiz sonucu almış değiliz. Takip ediyoruz, aktif olarak görüşüyoruz. Bugün bir ilerleme olacağını düşünmüyoruz demişti. Instagram'a bağlı Meta'da görüşmede A B D'nin Hamas terör örgütü olarak kabul ettiğini ve paylaşımla algoritmaları engelle, engellediğini söylemişti. Türkiye Cumhurbaşkanı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Hamas Siyasi Büro Şefi İsmail Haniye'nin Tahran'da suikast sonucu öldürmesi ardından paylaştığı taziye mesajı Instagram tarafından sansürlendiğini söylemiş. Bunun hemen ardından B T K Instagram iki Ağustos Cuma günü erişme engeli koymuştu. Ve hala da Türkiye'de etkileşim yok. Yani erişemiyorsun. E, V P N programı kullanıyorsun. Instagram'a erişmek için e, bu tarz programları kullanarak e, vatandaşlarımız kullanıyor. Hayırlısı diyelim, hayırlısı diyelim. Bu arada bu işte Hamas lideri e, Irak'ta öldürüldü. İşte Ahmet'te, Batman'da e, yürüyüşler düzenlendi. Yürüyüşler düzenlendi. Onu da dile getirelim. Bir kere de katledilen, idam edilen bir Kürt için yürüyün be. Altan Tan'ı sevmem. O da diyordu sizin neyinize? O da bir video açıklamıştı. Size ne oluyor kardeşim demişti. İsmail Haniye'nin ölümüyle sizi ne bağlandırıyor? Çıkıp yürüyüş yapıyorsun. Bunu söyleyen Altan Tan. Yani doğru söylüyor ama. Sevmeyebilirim, görüşünü benimsemeyebilirim ama doğru söylüyor kardeşim.
Bakın İran ne yapmış? Yanlış duymadınız arkadaşlar. İran. İran'ın başkenti Tahran'da başörtüsünü İslam kuralına uygun şekilde takmadığı iddiasıyla ahlak polisi tarafından gözaltına alınırken darp edilerek hayatını kaybeden Jina Emini için düzenlenen gösterilere katılan Kürt siyasi tutuklu Rıza Rasai Kırmaşan'ın Dizel Abı cezaevinde gizlice idam edildi. Evet, yanlış duymadınız. Öve öve bitiremediniz. İran'ı Kürt siyasetçi idam etmiş. Jin Jiyan Azadi dediği için Kürt siyasetçi idam etmiş. Gizlice idam etmiş. Ey Hamas için meydanlara çıkanlar. Neredesiniz? Neredesiniz? Tepkinizi ortaya koysanıza. İran'a tepkinizi ortaya koysanıza. Yok. Yok. Hüdaparlar Diyarbakır'da, Batman'da yürüyüşler düzenliyor. İstanbul'da düzenlesene kardeşim. Niye Batman'da yapıyorsun? Niye Diyarbakır'da yapıyorsun? İstanbul'da düzenle. Git orada yap. Kürdistan'da ismini Aksa Tufanı mitingi koyarsın ama İstanbul'da Filistin'e destek şey yaparsın. Aksa Tufanı ismini kullanmazsın. Böyle iki yüzlüsünüz. Gerçekten iki yüzlüsünüz. Yazıklar olsun. Her gün İran tarafından bir sürü Kürt genci idam ediliyor, katlediliyor haksız bir şekilde. Buna tek bir cevabınız yok. Ama Hamas'ın liderine yürüyüşler düzenlersiniz. Biz de e, Filistin'e yapılan zulme karşı duruyoruz. Biz de bu vahşeti kabul etmiyoruz. Ortada bir vahşet olduğunu biz de dile getiriyoruz. Ama ilk önce kendini bir kurtar. Ondan sonra onları kurtarmanın peşine. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun. Başka da hiçbir şey demiyorum. Şimdi Irak'a gidelim. Irak'ta üç Kürt parti kapatıldı arkadaşlar. üç tane Kürt parti kapatılmış Irak'ta. Gerekçe neymiş biliyor musunuz? P K K ile bağlantılı olduğu gerekçesiyle kapatılmış. Yanlış duymadınız. Irak Yüksek Yargı Konseyi'nin P K K ile bağlantılı olduğu gerekçesiyle hakkında kapatma kararı verdiği Özgürlük Hareketi söz konusu kararın Türkiye'nin baskısıyla alınarak savunarak yasal yollara başvuracağını söyledi. Irak Yüksek Yargı Konseyi yasaklı örgütler arasında yer alan P K K ile bağlantılı olduğu gerekçesiyle üç siyasi partinin kapatılmasına karar verdi. Hakkında kapatma kararı bulunan üç siyasi partinin biri olan Özgürlük Partisi'nin eş genel başkanı Selam Abdullah yapmış olduğu açıklamada adaletsiz olarak niteleyerek partimiz İçişleri Bakanlığı'yla izniyle Irak faaliyeti yürüten resmi bir partidir. Karar hukuki değil, siyasi amaçla taşınmaktadır açıklamasında bulunmuş. Evet. Her yerde partiler kapatılıyor. Değişen bir şey yok. Değişen bir şey yok.
Üzülüyoruz. Gerçekten üzülerek dile getiriyoruz. Bakalım daha neleri göreceğiz arkadaşlar. Bakalım bu gözler daha nelere şahit olacak. Of of neyse sevgili reji. Biraz stresi yirmi bir dakikadır sinirliyim. Hem Amedspor'a yapılan hem İran'da katledilen, idam edilen Kürt siyasetçilere yönelik insan gerçekten sinirleniyor. Hem de bitmeyen bu iki üç haftadır düğünlerde halaylardan dolayı gözaltına alınan gençlerden dolayı insan çıldırmamak elde değil ya. Bu ülkede gerçekten bu ülkede yaşayan insanlar aklı selim bir şekilde, sağlıklı bir şekilde kalırlarsa vallahi helal olsun. Mesela sevgili Jiyan Haber İdris abi burada. Almanya'ya iltica etti, kendini kurtardı. Xoxlat kire uçum. Emil verman. Ve xoxlat kire hayra. Emil verman. Cemi mijiye xopkon. Gerçekten beyin yememek için kendimizi zor tutuyoruz. Başka ne diyelim? Evet sevgili dostlar. Bugün aktaracağımız haberler bunlardı. Güzel, keyifli bir program olduğuna inanıyorum. Umarım sıkılmamışsınızdır. İsmail Çınar hoş geldin. Slav Urez Gote Ser Çava Sera. Havali Distici Bxirati Ser Çava Sera Hati. Çiya Artıcı Bxirati. Havali Nuhat Unteb Xiratin. Unteb baş inşallah. Havali Burak Tici Bxirati. Havali Gülistan. Ca ey navi am xwa nexwa Unteb Xirati Ser Çava Sera Hati. Bele. Valla Karagümrük aklı olana gitti demiş. <laughs> He valla tu çu te xwe xilas kir. Hevalê te xwe xilas kir em li vadaman. Em li vadaman. YouTube çobanı geç kaldın sana ceza keseceğiz. Gelek spas hevalê Metin spas kim spas xoş spas xoş birayê delal. Rejim çap kin moşana xwe bigirin yoksa berdewam kin tu çi dibêjî? E valla Ramazan yumruk em ji wê dibêjin em aynı fikirdeyiz. Senle aynı fikirdeyim. O kadar İran'da e, İran'da Kürt siyasetçi, Kürt genci idam ediliyor. Buna tek bir ses çıkarmıyorlar, evet. E bese reji bese. Kuaş ko bağışı yok. Katıl üyesi hediye eden de yok. Yani bu aralar bağışçılarımız da düşmüş. Desteklerimiz de düşmüş. Eskisi gibi yayınlarımız da izlenilmiyor. E biz de yeter diyelim bence. Bu akşamlık yeter diyelim. Bizden bu kadar diyelim. E, umarım keyifli bir program olmuştur. E, sizi aydınlatmıştır diye düşünüyorum. E, Cahit Akbaş diyor ki devam ke Havale Metin. Ber devam ke tamam. Ahmet Farkı'ndan selamlar. Bir hayat farkını İslam'a gelmişim. Ser sereyim ser çağırım. Muyub khairatın. Emeci hediye deyip bername xwe me gomê tam bigirin wa berdewam ke devam et diyorsunuz.
Spas mali ava. Havalu ene bu minen dame rupelame bireş kerema xor bu minen dame rupelame. Rupelame re xodi derin. E, abone olmayan yoldaşlarımız kanalımıza abone olurlarsa sevinirim. E, biz buradan e, hatırımızı isteyelim. Hatır yok fazla. İş evcime bu kadar bes. Hayatı ve birbirine hayır hoşiye de yarın akşama kadar arkadaşlar. Yarın akşam yine Türkiye ve Kürdistan saatiyle yirmi bir otuz, Avrupa saatiyle de yirmi otuzda karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi akşamlar. Hatırı ve şevbaş.